Evet arkadaşlar, Kaçakçı Kazım'ın kızıyla karşı karşıyasınız. Emine'yle yani. Ve Ali Ersin Varol'dasınız arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Petrolleri arkadaşlar azıcık su katıyormuş. O yüzden Kaçakçı Kazım koymuşlar adını. Bu yüzden petrol milyarderi tabii Emine yani. Aynı zamanda peynir, ithalat, ihracat, senfoni, işte orkestra attım arkadaşlar ya, bu kadar olur tabii yani. Bir huzurlarınızda bir öpücük konduruyorum ona. Helal gözlerine hayran olmuşum.
Cemrem buralardan gittin gideli, hasretini giydim dağlarda gezdim.
Evet arkadaşlar. Şu anda kilitlendim ekrana.
Gittiğinden beri şuram yanıyor, acıya çileye derde bimlendim.
Fena oluyorum. Evet arkadaşlar, ben şarkı söyleyemiyorum.
Her nereye baksam sen orada oldun.
Maalesef kilitlendim. Aşk yüzünden olsa gerek bu.
Dağ bayır demedim, dolandım durdum.
Dolandım durdum.
Ey kaşına gözüne kurban oldum.
Sana gözüne kurban oldum.
Gözyaşımda bile resmini gördüm.
Resmimi görme, beni gör ya.
Her nereye baksam sen orada oldun.
Resimden ne ki? Allah razı olsun, çok sağ ol ya.
Dağ bayır demedim, dolandım durdum. Ey kaşına gözüne kurban oldum.
Ben de video video demedim, hep seni andım canım.
Gözyaşımda bile resmini gördüm.
<laughs> Aşkım biraz daha klip at yani. Şu gariban fakir fukara sevinsin yani. İşte arasını hatırladığını anlayalım. Cemrem ben sensizken aklımdan oldum ey. Dişlerimi sıktım elimi oldu ey. Dostlar düşmana küskün ettin. Alert var oğlum ey. Başımı devirdim yasa, yasa büründüm ey. Her nereye baksam sen orada oldun ulan. Daha bayır demedim. Koştum da durdum. Koşacak halim kaldı ulan. Ev kaşına gözüne kurban oldum. Gözyaşımda bile resmini gördüm. Bu boğuk ses nereden çıkarayım arkadaşlar? Haberiniz yok. Her nereye baksam sen orada oldun. Daha bayır demedim. Ersin Baba öpücüğünü konduruyor sana. Ey kaşına gözüne kurban olduğum Emine. Ne zaman nikahlanacağız ulan? Gözyaşımda bile resmini gördüm ulan. Yani anlatabildim mi arkadaşlar yani? Siz de anladınız herhalde.
Gözyaşında bile Emily'yi gördü. Helal arkadaşlar, helal.